Selamünaleyküm. İstanbul'un en önemli noktalarından birisindeyiz. Evliya Çelebi'nin naklettiğine göre sadece o değil, Hüseyin Ayvansarayi Hazretleri'nin de ifadelerine göre bin tane sahabenin metfun olduğu haziredeyiz. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, kıymetli süt kardeşi Ebu Şeybetül Hudri radıyallahu Hamdullah el-Ensari Hazretlerine ve Ahmet el-Ensari Hazretlerine kadar birçok sahabe efendimizin kabri bulunmakta. Kısaca sizlerle beraber hemen ziyaret etmiş olalım. Burası hakikaten dediğimiz gibi ashab-ı kiramın topluca defnedilmiş olduğu kaynaklarımızda Cennetül Baki ile kardeş kabristan olarak ifade edilen çok kıymetli bir mekan. İşte şu görmüş olduğunuz küçük alanda hemen e, şu yan tarafta görmüş olduğunuz e, devasa İstanbul surları ile hemen diğer tarafta İstanbul'un ikinci surları, yani güvenliğin bunca sıkı olan yerinde ashab-ı kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sözüyle letüftehannel Konstantiniye feleniyemel emiru emiruha ve leniyemel ceyş zelikel ceyş sözünü duydukları anda işte buraya kadar geldiler. Bu muhkem surları açtılar. İşte bu surların bulunmuş olduğu alanda canla başla cihad ettiler. Bu cihatların neticesinde işte burada şehit düştüler, buraya sırlandılar. Toklu İbrahim Dede Horasan evliyalarından Fatih Sultan Mehmet'e geldi. İstanbul'un fethine katıldı. Fatih ile beraber tabiri caizse omuz omuza İstanbul'u fethettiler. Daha sonra Sultan Fatih'e geldi ve dedi ki, efendim şu görmüş olduğunuz küçücük alan içerisinde tamı tamına binden fazla sahabeyi keşfen, kerameten bulmuş bulunmaktayım. Kimisi ismini ishar etmek istiyor, kimisi istemiyor. Dolayısıyla insanlar lalettayin burayı abdestsiz bir şekilde ziyaret etmesinler. Gelin buraya bir tekke kuralım. Dolayısıyla bu tekke üzerinde dolaşan herkes illa abdestli olsun, illa ağzı zikirli olsun, dualı olsun. Dolayısıyla onların hürmetine buranın üzerinde abdestsiz olan, ağzı zikirsiz olan kimse dolaşmasın ifadelerini kullandı. Ve görmüş olduğunuz bu hazire Sultan Fatih tarafından ilk defa yapıldı. Bakın İstanbul sahabelerinden iki tanesi özellikle yeri kesin olarak tespit edilmiştir. Bunlardan bir tanesi Eyüp Sultan Hazretleri, bir diğeri ise Ebu Şeybetül Hudri radıyallahu anh. İşte bu görmüş olduğunuz türbe Sultan Fatih Hazretleri tarafından bizzat yaptırılmış nice Şeyhülislam, nice kazasker, nice devlet adamı, Osmanlıların en kıymetlisi tabir edilecek nice insan işte bu görmüş olduğunuz yerde sahabe efendilerimizin aralarına tabiri caizse sırlanmışlardır. Kabirlerini buraya yapmışlardır. İstanbul'un Cennetül Bakisi'nden sizlere selam ediyor ve sizleri de mutlaka buraya bekliyoruz.